S S A hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün yeni bir mobil oyun olarak Mad Dex oynayacağız. Um, önceki videoya yani yorum atmışsınız. Teşekkür ederim. Şu anda üçe üç, yani üç tane Undertale, üç tane F N A F var. Bu videoyu yani bir kez daha çekmiştim. O, o, o zaman bir sıkıntı oldu. Tekrar çekiyorum. Um, oyunda biz birinci level, oyunda biz birinci leveldeyiz şu anda. Oyun elli beş level. Az önce çekmiştim. Uzun zamandır oynayım, oynamıyordum yani. En son on beş Şubat'ta oynamıştım. Ay on beş Şubat dedim. on beş tatilde oynamıştım. Ama yani az önce oynadım bir kez daha. O da ikinci bölüme kadar. Sonra şey, sıkıntı olduğunu fark ettim. Tekrar çekiyorum. Hadi bakalım, güzel video olacak sanırım. Buraları bize anlatıyor. Allah. Ölmeyelim de ilk bölümden. Bu da bize neler yapacağımızı anlatıyor. Ee, o videoda yani hemen şey olsun diye yükledim bu video. Yükle, o, ay <laughs> diyemedim. Çekiyor, çekiyorum bu videoyu. Ben nasıl öldüm ilk bölümde? Ben onu anlayamadım. İlk bölümde insan ölür mü? Öler mi yani? Noob değilim yani. Hem önceden de oynamıştım ben bu oyunu. Yani ölmemem gerekiyordu. Tamam, ilk bölümü geçtik. Yani F N A F ve Undertale yani daha bir gün daha var. Bir saniye arkadaşlar. Ee, kapattım. Tamam. Hadi bakalım gidiyor. Hmm. O arada şey çekeyim dedim. Bu hiçbir işe yaramıyordu. Hatırladım. Hiçbir işe yaramıyor bu yani. Almayın. Hadi bakalım, ölmem inşallah. Az önce tam buradayken e, sıkıntı olduğunu fark ettim. Gerisini bilmiyorum. Ölmem de inşallah. Tamam. Yani aslında ikinci bölümü geçmiştim de. <laughs> Yalan olmasın şimdi. Tamam, şimdi buradan şuraya basarak, şu şeye basarak ha, uzaklaştırabiliyormuşuz. Roketler vardı yanlış hatırlamıyorsam. Diyecektim ki <gasps> Oo, bir de bize doğru geliyorlarmış. Hatırlamıyordum onu. Şurada bir şey var mı acaba? Allah yokmuş. <gasps> Oh, ölüyordum.
İyi ki tutmuşum. Hmm, elmas harcayacağım artık. Başka burada bir şansım yok yani. Yanlış hatırlamıyorsam her bölümü geçtiğimizde beş elmas falan veriyordu. Tamam. Ee, şimdi ne yapacağız? Karşıya mı atlayacağız? Evet. Aa, anahtar. Bunu fark etmedim. <gasps> Vereceğim elması. Ne yapayım? Bir de uğraşmam ben. Ha, zaten almışız. Ya. Alacağım. Allah belanı senin. Ben. Ölme ölme. Allah belanı. Ya hayır. No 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 no. Tamam, buradan atlayacağım. Bir dakikayı geçmiş. Hmm. Şimdi yeni bölüme geçelim. Bir on bölümü geçerim ben ya. Sanırım. Kolay yanlış hat <gasps> yanlış hatırlıyormuşum. Tamam, internet yok o zaman. Reklam da yok demektir. Yani bana göre. Bazı oynadığım oyunlar var, reklam çıkıyor internet olmadığı halde. Burayı hatırlıyorum. Tamam. Bu yani bu bölümü hatırlıyorum. Buradan böyleydi sanırım. Evet, evet. Oh, oh, oh. Şöyle yavaş yavaş indim, tamam. Tamam, tamam. Bu bizi taşıyordu. <laughs> Allah. Vereceğim elmas. Hadi bakalım. İnşallah elmasımız bitmez. Zıpladım. Tamam. Geçtik bu bölümde. Aa, on elmas veriyormuş. Um, bu bölümü de hatırlıyor gibiyim. Hmm. Ne yapacağız? Hı hı. Aşağı mı atacaktık bunu? Hatırlayamıyorum. Ha evet, sanırım aşağı atacaktık. Böyle yaptım. Bu yukarıda bir şey açılacaktı, evet. Doğru hatırlıyormuşum. Şimdi buradan anahtarı alıp atlayacaktık. Şurada da anahtar alacaktı. Yanlış hatırlamıyorsam. Allah. Heh, şimdi şunu şöyle yapacağız. Tamam. Biz buradan yukarı doğru çıkacağız. Nice. Şunu şöyle alayım.
Neyse. Buraya git ya. Verdim elması, bir şey olmaz. Yani bence. Hmm, şuraya çıktık. Ve geçtik. Yes. Beşinci bölüm de bitti burada. Hmm, Allah, roket varmış. E ben buraya çıkamaz mıyım? Belli ki çıkamam. Yoksa bunları neden koysunlar ki dedim ki. Az daha ölüyordum. Burada bir şey var. Oh. Ha, ha. Abi ben nasıl öldüm? Ben nasıl oldum? Orada ne yapacağım ki ben? Ben burada ne yapacağım ki? Acaba şuraya mı zıplayacağım? Dur deneyeceğim. Allah, ölüyordum. Aa! Geçtim mi? Oh. Bu ne? Ha tamam. Allah Allah Allah. <laughs> Sesim. Allah. Oo, ölmedim. Çok nice. Çok nice ne? <laughs> Neyse. Allah belanı senin ben. Abi ya niye ölüp duruyorum? Daha altıncı leveldeyim. sekiz dakika oldu. Allah belanı, buraya da geliyorlarmış. Geçtik bu bölümü de. Tamam. Okey. Oyun eğlenceli bence. İsterseniz yükleyebilirsiniz. Aşağıya unutmazsam linkini bırakırım. Unutursam da yazarsınız yorumlara. <gasps> Allah belanı senin ben. Allah belanı ben senin. Tamam. Oh şükür. Aşağıda bir şey alacak mıydım ben acaba? İnşallah almayacağım. Bu tarafa doğru gideceğiz. Gidecekmişiz. Oh. Orada bir şey yapmayacakmışız sanırım. Güzel. Kaçıncı bölümdeyim ben? Sekizinci bölümdeyim sanırım. Allah belanı. Ha tamam. Burası, burada tutunacağız belli ki. Tamam. Burayı hatırlıyorum çünkü. Bir yerde tutunuyorduk öyle. Hop tamam. Allah.
Oh. Şimdi buraya mı zıplayacağız? Aşağıda bir şey yoktur. Oh. Buna bineceğiz sanırım. Çok iyi. Aa ama Allah belanı. Buraya yetişmemiz lazım galiba. Yetiştim. Oh şükür. Ha! Tamam. Buraya zıpladım. Şimdi hayır hayır hayır. Hmm. Yukarıda doğrusun beni. Ha. Tamam. Neden kasmaya başladık? Hayır ya hayır. Abi böyle şans mı olur? Tamam tamam tamam, sakin olmam lazım. Bunu açtım. Karşıya koştum. Ve geçtim. Tamam. Geçemedim. Ve geçemiyorum. Aa, niye geçemiyorum abi ben? Huh. Heh, şükür. Geçtik bu bölümü de. Video on dakika oldu, çok uzatmayacağım. Kaçıncı bölümdeyiz? Bir saniye. Dokuzuncu. Onuncu bölümde bitiririz. Ölüyordum. Oh, iyi ki o tarafa gitmişim. Bilmeden yaptım bu arada, onu söyleyeyim. Çok iyi. Aa, ölmedik. Şimdi koş. Ee, bu tarafa gideceğiz sanırım. Şöyle. Allah. Şu tarafa gittim. Oh. Nice. Buraya zıpladım. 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 Çok iyi. Ee, yavaş yavaş gidiyorum. Her an bir şey çıkabilir. Hop hop. Tamam. Bir şey çıkmadı. İyi. Ha, ölüyordum. Abi nasıl öldüm ben? Hadi bakalım. Ha. Tekrardan merhaba, bir sıkıntı oldu, o yüzden kesmek zorunda kaldım. Hadi devam edelim oyuna. Aa. Hadi bakalım. Öldüm az önce. E, benim niye oyunum kastı? Buradan mı gideceğiz desem? Hayır, buradan da gitmeyeceğiz. Ha, buraya tırmanacağız sanırım böyle. Ha, ben yanlışlıkla yapmışım. Geçtik bölümü. Ve son bölümdeyiz. Hadi bakalım.
Oha, oha, oha. Allah belanı versin. Aa! Öldük. Um, yanlış hatırlamıyorsam um, şey yapmaya çalışıyoruz biz burada. Bir tane sevgilimiz var, kaçırılıyor. Onu kurtarmaya çalışıyoruz. Tamam. Aldım. Keşke bende de öyle bir şey olsa. <laughs> Şu anda onu kendimin yerine koymak istedim. Ne maceralar. Buradan atlayacağız sanırım. Evet. <gasps> No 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 no. İnşallah onu tekrar aldırtmaz. Bakıyorum. Nice. Kazandık. Evet. Bu bölümü de daha bitirdik. Ee, güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Şimdilik hoşça kalın. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay.